Merhabalar. Elif'ce Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle erik marmelatı paylaşacağım. Bunun için bir buçuk kilo mürdüm eriğim var. üç su bardağı dolusu toz şekerim var. Yarım da limon. Şimdi önce eriklerimizin çekirdeklerini çıkarıyoruz. Şöyle birkaç parçaya da bölersek. Eriklerimi doğradım. Şimdi üzerine üç su bardağı şekerimizi boşaltıyorum. Bir küçük çay bardağı suyunu ilave ediyorum. Karıştırıp şekerin erimesini ve yumuşamasını bekliyoruz. Bu şekilde bir on beş yirmi dakika kaynıyor. Şimdi eriklerimiz güzelce pişti. Kabuklarından ayrılmaya başladı. Blender'dan geçiriyorum. Evet, gayet güzel püre haline geldi. Bu şekilde de bir on beş dakika orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Evet, on beş dakika kaynadı. Bakın gayet güzel kıvamı. Şimdi şöyle kaşığımızı dolduracak kadar limon suyunu da katıp bu şekilde de beş dakika kaynatıyoruz. Ondan sonra marmelatımız hazırdır. beş dakikada limonuyla kaynadı. Tam kıvamını aldı. Şimdi sıcak sıcak kavanozlarımızı dolduruyoruz. Ağzını sıkıca kapatıyoruz.
Marmelatlarımız hazır. üç orta boy kavanoz marmelat çıktı. Şimdi şöyle size kıvamını gösteriyorum. Bakın. Rengiyle, kokusu, kıvamıyla harika bir marmelat oldu. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hepinize sevgiler.